Evet, teşekkürler Ahmet. Başka katkıda bulunmak Eser. Evet, Ankara İletişim Dekanı Eser Köker.
Beni de sıraya yazar mısınız?
Tabii hocam.
Asker Hoca'dan sonra ben de bir cümleni de
Ee,
Tamam.
ben
günaydın arkadaşlar.
Şey var.
Önce onu söyleyeyim.
Duygular
Şimdi
E, uzunsa buraya gel istersen yüzünü de görelim. Yani ben görüyorum da.
ayakta kalsam kalmasam daha iyi olur.
Peki.
Kusura bakmayın bu ayağımdaki problem nedeniyle.
Tamam. Peki. Tamam canım.
Şimdi öncelikle bu komisyona sahiden çalışmaları için teşekkür ederim, ederiz. Sahiden burası bir içler acısı bir durum arz ediyordu ve iletişim çalışmaları diyebileceğimiz genel alandaki bu önemli aşamanın böyle heder edilmesi gerçekten hani akademik bir utanç kaynağıydı. Ee, bunun bir düzenlenmesi elbette gerekiyordu. Neden gerekiyor? Çünkü burada herhalde yeterli bireysel iradeleri ortaya koyamıyoruz. Şimdi doçentlik takdim çalışması ya da Haluk Hoca'nın buradaki ifadesiyle tezi daha önce doçentlik jürilerinde var olan baş eserden farklı bir e, nitelik arz edeceğini anlamış bulunmaktayım. Sahiden profesörlük takdim tezi ya da doçentlik takdim, doçentlik takdim tezi hiç olmadı ama profesörlük takdim tezi vardı, doçentlik çalışması vardı.
Bu e, main work dediğimiz şey, takdim tezi o anlamdadır.
Evet, evet.
Eskiden vardı çünkü.
E, hayır.
Ben öyle oldum mesela.
Eskiden prof, profesörlük takdim tezi, doçentlik çalışması vardı hocam.
Do- doçentlik çalışması, yani o anlamda.
Evet. Eskiden yani eski YÖK öncesi sistemde böyleydi.
Evet.
YÖK'ten sonra bir baş eser olarak addettiler onu ama hiç uygulamada olmadı. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sahiden yani Haluk Hoca'nın da belirttiği gibi bu derleme çalışmalar ve derleme sıradan bastırılmış, üzerine hiçbir editoryal e, müdahale görmemiş çalışmaları okumaktan ben de Asker Hoca gibi bu dönem altı tane okuyan, altı dosyayı okuyan arkadaşlarınızdan birisiyim. Altı rapor yazdım ve tabii ki hani işim çok alasmaldık da diyemediğim için dört ay süren bir doçentlik sınavı okuma maceram oldu. Ee, hani Sevda Alankuş bunun yakın tanığıdır. Ee, böyle bir durum olamaz ve bu, bu dönem itibariyle başvuranlar bu derleme çalışmalardan geçilmiyordu. Yani çok sayıda iki makalenin bir makalenin olduğu çalışmalarla doçentlik için başvuruluyor. Burada çünkü istenen şeyin asgari koşullar olması gerektiğine ilişkin bir bilgi genç meslektaşlarımızın e, zihninde ve bizim zihnimizde yerleşmiş. Bunu yani bu herhalde YÖK sonrasının en garabet meselelerinden bir tanesi.
Evet.
Şimdi hocam dolayısıyla bu çok iyi bir şey. Sahiden bunun bir tez niteliği olarak düzenlenmesi, Nijerya'dan ithal bir araştırmaya dayanması önemli. İkinci olarak alt bilim dallarının ayrıştırması ile ilgili e, meseleyi görmedim. Bu ayrıştırmanın nasıl yapıldığını bilmiyorum. Üzerinde bir şey söyleyemeyeceğim ama sahiden alt dala, alt iletişim alanlarının ayrıştırılması konusunda sahiden bir şey yapmak lazım ve bunları belirlemek lazım. Mesela siyasal iletişim gibi bir alan iletişim bilimlerinin içinde doğrudan telakki edilemez. Halbuki edilmeye devam ediyor. Siz de bilmektesiniz ki hani bu olamaz ama olmaya devam ediyor.